Ben Qarizma Rap. Burası Adana Seyhan. iki bin on altı. Cemal Kral Kobra. Saygı ve sevgilerimizle yıkılmadık, ayaktayız baba.
Aynen öyle eri sana.
Bak gözlerime son kez anlatır geçmişi. Gelecekten eser kalmadı, gidişinle bitmişim. Yok oldu umutlarım, teker teker kaybettim. Seviyorum kelimesi yalandı, ayıktım abisi. Şş, güzel kız, şimdi nereden oradasın? Gel yaklaş yanıma, dinsin biraz şu acım. Dumana vurmaktan dizimde takatım kalmadı. Ellerimde bir çarşaf ve sokaklar mekanım. Harabeye dönmüşüm ben, ayık falan değilim. Sana bakan o gözlerimi ben dumanla pert ettim. Yeter dedim, bu son olsun, bir daha içmeyeceğim. Söz verdim ben daima, kendimi kesmeyeceğim. Yazdıklarım hayatımdır, biraz da yaşantımdır. Makbule geçmez sözlerim, birazcık zanatıdır. Ayık ol güzelim, ben dumanla mutluyum. Sen o piçi koynunda kesin huzurlusun. Çekip gitmenin ardından birazcık düşündüm. Sonra çıktım sokağa, biraz da üşüdüm. Bomboş bu sokaklar, herkes evinde mutlu. Ben karanlık sokaklarda unuttum uykuyu. Oturdum bir parka, elimde bir çipli. Kahpeliğine yapıştırdım, yaktım ben geçmişi. Kafam bir dünya, elimde bir resmin. Söylesene bana kadın, ben bunu mu hak ettim? Neden lan çekip gittin? Bu kalbi sen sikip gittin. Yok oldum gidişinle, eriyip bitmişim. Mazide kaldı her şeyim, birikti dertlerim. Tam unuttum derken aklıma tekrar geldin. Annem dedi yeter oğlum, kendine yazık ettin. Ne yapayım bu anneciğim, ben severken o pişte. Demiştim kal kadın, yanımdan olur gitme, anlamıyor musun beni? Senden başkası olmaz. Bu kolumda hatıram var, istesem de kapanmaz. Her şey güzellik değil, o gülüşlerin yeterdi. Birazcık sevmiş olsaydım bırakıp gitme derdim. Ya birazcık sevmiş olsaydım bırakıp gitme derdim. Harabeye dönmüş olan bu gözlerim şu an dumandan pert. Kes dayı.
Eri sana.